Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Arkadaşlar değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa umarım onlar da ortadan kalkmış olur diyorum. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Size uyanları alın, size uymayanları evrene iade edin. Evet arkadaşlar, eğer uyumlanamadığınız bir deste varsa hemen uyumlanamadığınız yerde kesin, öteki desteye geçin ya da öteki objenin açılımına geçin diyorum size. Eğer beğenirseniz beğeni butonuna basın. <laughs> Beğenmezseniz hiçbir şey yapmayın. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük özlü sözlerimiz bu kadar. <laughs> Evet, konumuza gelelim hemen. Üçüncü kişiler ne durumda diyoruz. Üçüncü kişilerle ilgili çok fazla talep var. O yüzden bu açılımı yapıyorum arkadaşlar. Üçüncü kişiler ne durumda diyoruz. Evet, hemen objelerimizi gösterelim. Şöyle yeşil bir yumurtamız var. Paskalya yumurtası. Şöyle bir lacivert yumurtamız var. Ve şöyle kırmızı bir yumurtamız var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini seçerseniz açılıma hemen başlarız. Çok sade bir ekran yaptım. Kafamız <laughs> hiç karışmaz. <laughs> Evet. Üçüncü kişiler ne durumda, ne yapıyor? Ben seçtiğinizi varsayıyorum ve şu lacivert yumurtayla başlamak istiyorum. Üçüncü kişiler ne durumda, ne yapıyorlar diyoruz. Üçüncü kişiler ne durumda, ne yapıyorlar? Oo. Üçüncü kişiler ne durumda, ne yapıyor?
Üçüncü kişiler ne durumda, ne yapıyor diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi öncelikle görünürde olan, etrafa verilen izlenim şu şekilde arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Gayet mutlu, huzurlu, işte sizin aklınızdaki kişiyle birlikte işte iletişimleri çok güzel, hayatları çok renkli, bir arada geçiriyorlar, birbirlerine aşıklar. Her şey mükemmel, her şey harika gibi bir durum var. Eğer burada uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinlemeye geçin arkadaşlar. Şimdi dışarıya verilen izlenim bu. Hani aynı çatı altındalar, bir aradalar, çok mutlular. İşte iletişimleri çok süper, aralarında hiçbir çatışma yok gibi görünse de arkadaşlar bu üçüncü kişi bir takım gerçekleri saklıyor. Ya da aklınızdaki kişinin bu gerçekleri bilmesini istemiyor. Ve bu durumdan dolayı büyük bir endişe içinde, hani öğrenirse, ederse, hani bu durum tamamen ortadan kalkar diye büyük bir endişe içinde, büyük bir korku içinde ve sürekli bir kaygı durumu var. Tedirgin, yani bu durumun sakladığı şeyin ortaya çıkmasından dolayı, hani çıkması olasılığına karşın çok tedirgin, çok bir kaybetme korkusu var. Hani artık ne saklıyorsa o, hani bunu öğrenirse kesinlikle aklınızdaki kişiyi kaybedecek korkusu var. Kesin yani. Şimdi bunun yanı sıra evet etrafa gülücükler saçılıyor, mutlu görüntüler çiziliyor falan filan da, hani belki sosyal medyada bir takım paylaşımlar oluyor falan filan da aslında ortada şöyle bir durum var. Bir belirsizlik var. Bir belirsizlik var. İlişkiye dair bir belirsizlik var. Ve sanki ilişki orada donmuş kalmış. Ne ileriye gidebiliyor ne geriye gidebiliyor. Donmuş kalmış böyle. Ve bu durumu da hani şu anda sessizlikle savuşturmaya çalıştığını görüyoruz üçüncü kişilerin.
Aslında olmasını istediği bir takım şeyler var. Bunları defaatle dile getirdiği halde dediğim gibi ilişki donmuş kalmış. Ne ileri gidiyor ne geri gidiyor. Evet, peki bu durum ne yapıyor? Bu durum onu itaatkar yapıyor. Teslim olmuş, boyun eğmiş, karşı koymuyor hiçbir şeye. Zamanın geçmesini, bir şeylerin olgunlaşmasını belki bekliyor olabilir. Pes etmiş yani, pes etmiş. O ne isterse o olacak bu saatten sonra diye bir durum var arkadaşlar burada. Ama çok istediği şey hani bu durumun daha ileriye gitmesi. Ne bileyim, evlilerse şu anda belki bir çocuk. Yok evli değillerse, birlikte yaşıyorlarsa o zaman belki evlenme. Ama diyeceksiniz birlikte yaşamıyorlar. O zaman birlikte yaşam şeklinde bir takım özlemleri, bir takım istekleri, bir takım arzuları var ama gizlediği, sakladığı bir takım durumlar da var. Ne bileyim işte neler olabilir durumuna geçersek o çok uzar. <laughs> Evet, bu kişi aklınızdaki kişiye karşı çok fedakar, çok itaatkar. Ne bileyim, sanki hayatta tek kişi oymuş gibi onu böyle şahlandırıyor, işte böyle şımartıyor. O sırf hani işte bu benim idealimdeki kişi desin de hani bir an evvel harekete geçsin şeklinde bir durum var sanki. Ama böyle olmuyor tabii. <laughs> Böyle olmuyor. Hiçbir gelişme yok. Hiçbir kıpırdama, yaprak kıpırdamıyor diyorlar ya, o şekilde bir durum var. Ama işte korku ve tedirginlik, bir de hani kaybetme korkusu, içinde sürekli tedirgin. Bir zaman sonra aralarında bir çatışma oluşacak ister istemez ya da bu durum öğrenildiğinde hani sakladığı şey her ne ise, herkese göre değişiyordur tabii de, burada saklanan bir şey var. Bu saklanan şey her ne ise öğrenildiğinde işte gerçekten ortaya geri dönüşü olmayan bir yol çıkacak arkadaşlar. Bilmiyorum çıksın mı çıkmasın mı, siz karar verebilirsiniz bu duruma. Fakat böyle bir durum var diyorum. Evet, böyle bir durum var. Neler yapıyor işte? Kendini ona adamış gibi böyle sürekli itaat, sürekli fedakarlık, böyle bir durum var. Yani aklınızdaki kişi bayağı bir şımartılıyor, haberiniz olsun. Evet, şöyle bir Paskalya yumurtamız vardı arkadaşlar. Mavi, lacivert renkli ve şöyle yeşil renkli bir Paskalya yumurtamız var. Şimdi bunun açılımına geçeceğiz ama önce kartlarımızı toplayacağız.
Evet. Yeşil yumurtamızı seçen arkadaşlarımız. Üçüncü kişiler ne durumda? Ne yapıyorlar diyoruz, bakıyoruz. Üçüncü kişiler ne yapıyorlar, ne durumdalar? Pek parlak görünmüyor burada. Üçüncü kişilerle ilgili durum. Bakalım başka neler çıkacak. Üçüncü kişiler ne yapıyorlar? Durumları nasıl diyoruz arkadaşlar. Evet. Burada da değişik bir hikaye var. Son kartlarımızı da alalım arkadaşlar. Ondan sonra açılımımıza başlayalım. Üçüncü kişiler ne durumda? Nelerle uğraşıyorlar? Ne yapıyorlar diyoruz. Evet. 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 Şimdi bu üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle evli olabilir arkadaşlar ve aklınızdaki kişi bu kişiden ayrılmak istiyor olabilir. Fakat bu kişi, üçüncü kişi bu duruma kesinlikle mukavemet ediyor ve kesinlikle direniyor, karşı koyuyor, mücadele ediyor. Bir sürü öne bir takım şeyler ortaya koyuyor ama kesinlikle kesinlikle zorluk çıkartıyor diyebilirim size. Şimdi geçmişte yaptığı bir takım şeylerden pişmanlık duyuyor. Bunları sık sık kendi durumunu incelemek için yani istese de istemese de aklına geliyor zaten ama hani ne olması gerektiği, neden olmadığı, bugüne kadar neler oldu, bunlarla ilgili bir muhakeme yapıyor ama maalesef bir çaresizlik var, bir umudunu yitirme var. Yani artık hiçbir çözüm yolu ve herhangi bir çıkar yol bulamıyor. Ve bir şeyleri artık tamamen kaybettiğinin farkında bu kişi. Kalbi kırılmış, incelmiş. Çünkü çok emek vermiş. Bu emeklerin karşılığını alamadığını düşünüyor. Şanssızlık, bahtsızlık Peşini bırakmıyor bu aralar. Belki hani yıldızı çok düşmüştür artık. Belki çok fazla negatif düşündüğü için negatif olguları, bir takım şeyleri kendine çekiyor olabilir ama bu kişi gerçekten şu aralar gerçekten yalnız kalma ihtiyacı var. Ne bileyim, bir depresyona girmiş olabilir. Bir çaresizlik var. Hani karşı taraf, yani aklınızdaki kişi bir takım şeyler istese bu konuda da hani ne isterse istesin ödün vermeye razı. Yeter ki hani onu bırakmasın şeklinde bir durum var. Yani kendi gerçeğinden ödün verecek kadar, yani fedakarlık yapacak kadar artık bu kişi bırakmak istemiyor yani her türlü yola var yani böyle bir durum var. Ama maalesef yüreğinde acı bir tat var bu kişinin maalesef. Düşünüyor, düşünüyor, işin içinden çıkamıyor ve boşanmak da istemiyor. Zaman zaman aklına bir takım tavizvari fikirler gelse de hani bunları aklınızdaki kişiye iletse de maalesef ya da maalesef iyi ki de bilmiyorum, <laughs> siz karar verin. <coughs> Aklınızdaki kişi bu tür şeylere prim vermiyor. O bir kere kafasına koymuş, illa boşanacak. Şimdi bu kişi aynı zamanda çalışan bir kişi ya da bir parasal geliri vardı aklınızdaki kişiden. Ya onu da kaybetti ya da işle ilgili bir takım problemleri var ya da parası yetmiyor arkadaşlar. Parayla ilgili bir takım problemleri var. Bir yandan da o tabii onu çok düşündürüyor. Bir takım bu konuyla ilgili bir takım eylemler yapmak için harekete geçmek istiyor. Fakat öyle bir ruh halinde ki onu da yapamıyor. Yani böyle bir atalet, bir eylemsizlik, yani ister istemez bir yani hayatında her şey dibe vurmuş gibi şu anda. Bir şeyleri toparlamak istiyor, toparlayamıyor maalesef. Şimdi bu kişi aslında göründüğü gibi olmuyor aklınızdaki kişiye. Yani şöyle diyeyim size. Biraz sanki kendiyle ilgili bir takım şeyleri saklıyor. Yani aslında gerçek duyguları çok farklı ama onu kaybetmek istemediği için ona çok farklı davranıyor. Hani biraz hile mi yapıyor diyelim, riyakarlık mı yapıyor diyeyim.
O an için ne yapılması gerekiyorsa. Tabii bu da bir ödün olayına giriyor aslına bakarsanız. Bir takım fedakarlıklara giriyor. Yani kendin gibi olmamak da bir takım fedakarlıkları gerektirir arkadaşlar. Kendin gibi olamamak daha doğrusu. Dolayısıyla da bu kişi hani kendisi gibi davranmıyor. Çok farklı davranıyor. Sırf onu tekrar kazanabilmek amacıyla. Ama aklınızdaki kişi bu konuda pek de şey değil yani. Pozitif değil yani, ona karşı bayağı net bir tavır almış ve asla geriye dönecek gibi bir durum da yok arkadaşlar. Ama bu kişinin hali de pek bir perişan gibi görünüyor gözüme. Evet, durum böyle. Şimdi böyle bir yeşil Paskalya yumurtamız vardı. Ve şöyle bir kırmızı Paskalya yumurtamız var arkadaşlar. Bakalım bize neler anlatacak bir görelim. Aklınızdaki kişi değil tabii ki. <laughs> Üçüncü kişiler <laughs> ne yapıyorlar, ne durumdalar bir görelim bakalım. Üçüncü kişiler ne durumdalar, ne yapıyorlar? Bu da değişik bir açılım oldu. Bu da farklı bir şey. <laughs> Burada da farklı bir şey çıktı. Evet. Evet. Üçüncü kişiler ne durumda, ne yapıyorlar diyoruz arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi bu üçüncü kişi, bu en enteresanı galiba bu. <laughs> Biraz flörtöz bir yapısı var arkadaşlar bunun. Yani her an herkesle flört edebilir, böyle bir yapısı var. Şimdi çok sadık kalmış, çok bağlı kalmış. Fakat sonuçta üçüncü kişi haline gelmiş. Bu onu bayağı bir yaralamış. Yaralamamış dersem yanlış olur. Ondan sonra da bunun tabiatında bir takım değişimler olmuş. Hani eskiden öyle bir şey yokken şimdi flörtöz bir insan olmuş bu kişi. Evet. Yani biraz yaşadıkları acı bir tecrübe olarak ortaya çıkmış onda arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi tabii böyle olunca da ne olmuş arkadaşlar? Herkesle flört etme, yani artık kimse umurumda değil. Madem böyle bir şey yapıldı bana, ben de keyfime bakarım, umurumda değil hiçbir şey diye şeklinde bir durum var. Şimdi bu kişinin görüştüğü bir kişi var. Bu kişi ciddi bir birliktelik istiyor. Böyle bir insan. Ama aralarında herhangi bir şey geçmemiş. Sadece flört evresi. Bunun dışında aklınızdaki kişiyle de görüşüyor bu kişi. <laughs> İki taraflı da görüşüyor. Ona da flörtöz davranıyor. Ama hani şimdi aklınızdaki kişi ona dönmeye kalksa onu kabul etmeyecek. O da ayrı da. Ama gene de bir hani bir yüreğinin yağlarını eritmeye çalışıyor. Bu kararı almadan önce, yani şu kıvama gelmeden önce, böyle flörtöz bir hale gelmeden önce çok muhakeme etmiş. Yani benim hatam neydi, ben ne yaptım, neden bu duruma geldim, işte ben bu kadar bağlıydım, bu kadar seviyordum, şöyleydim, böyleydim, bayağı bir muhakeme yapmış. Ondan sonra da zaten kendi kendine mi artık karar vererek mi bu hale geldi bilmiyorum ama içinde herhalde biraz da potansiyel varmış ki bu potansiyeli değerlendiriyor gibi bir tavır. Yani çok muhakeme yapmış. Çok şefkatliydim, çok sabırlıydım, çok sadakatliydim. Yani bana en son yapılacak kişi bendim ama beni bıraktı şeklinde bir durum var.
Zamana teslim olmuş ama hani kendine de teslim etmemiş. Kendisi artık hani hayatı dolu dolu yaşamaya bakıyor. Yani bu olay onun gerçeklerle yüzleşmesine vesile olmuş. Hani onun için bence iyi bir şey olmuş. Hani bu kadar fedakarlıktan sonra böyle bir kazık mı diyeyim artık, böyle bir tavır takınılması, yapılması ya da hani bu duruma düşmesi belki hoş değildi. O da bunun hani hakikatiyle yüz yüze gelip artık farklı bir tarz denemeye karar vermiş diyebilirim. Şimdi bu kıyafet mi diyeceksiniz yani? Kıyafet midir bu da tarz olsun? Yani insan bir şeye karar verdikten sonra o yönde ilerlemeye devam eder. Hani başlangıçta belki zor olur bazı şeyler ama eninde sonunda bir şekilde herkes yolunu bulur. Evet, pişmanlıkları var. Reddedilmiş, üzülmüş, kırılmış, kıskanmış. Ama artık duygularını gizliyor. Herkesten gizliyor. Artık öyle bağlılık gösteren, işte çok seven, titiz davranan, şöyle yapan, böyle yapan insan olmaktan artık imtina eder bir hale gelmiş. Daha çok böyle hayatın tatlı yönlerini yaşamaya, gününü gün etmeye, kimseye bağlanmamaya gibi gibi bir takım durumları var. Saygı duymak lazım. Herkes kendi hayatını yaşıyor çünkü. Dolayısıyla da bu da kendi yolunu seçmiş arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Hani aklınızdaki kişiyle herhangi bir şey olacağını düşünmeyin. Çünkü öyle bir şey yok. Sadece ama onunla bayağı bir kafa buluyor. Bayağı bir dalga geçiyor. <laughs> Bayağı bir yüreğini indiriyor, haberiniz olsun. Onu da belirtmeden geçmeyeyim dedim. Evet arkadaşlar. Bugün cumartesi. Açılımımız bu kadardı. Siz de yoğunsunuzdur eminim. Hani bütün gününüzü ben almayayım. Şurada bir 10 dakikanızı alayım. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenirsiniz. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, hayal ettiğinizden çok çok güzel olsun diyorum. Ve yarın başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.